Peygamberimize peygamberlik geldiğinde kaç yaşındaydı?
Kırk.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi ve amcasının vefat ettiği yıla ne ad verilir?
Hüzün yılı.
Peygamberimizin buyruğu ile ilk hicret nereye yapılmıştır?
Habeşistan.
Peygamberimizin ilk ve son haccı olan veda haccında Müslümanlara yaptığı konuşmanın adı nedir?
Veda hutbesi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ebubekir'le beraber hicret esnasında üç gün sığındığı mağaranın adı.
Ee, Sır mağarası.
Vahyin geldiği mağara.
Hira mağarası.
Peygamberimizin eşlerinden biridir ve Hazreti Ebubekir'in kızıdır.
Hazreti Ayşe.
Peygamberimizin en son vefat eden çocuğu.
Hazreti Fatıma.
Herkesin güvenini kazandığından dolayı Peygamberimiz hangi isimle anılırdı?
Muhammed Emin veya Elemin.
Peygamberimiz vahiy aldıktan sonra eve gelip beni örtünüz, beni örtünüz dediği kişi kimdir?
Hazreti Hatice.